Taraftarın Sesi Hayatta Beşiktaş Radyosu'ndan herkese tekrar tekrar merhaba. 19 Mart Dünya Beşiktaşlılar Günü ve aynı zamanda radyomuzun ikinci kuruluş yıl dönümünü aynı anda kutluyoruz. Gün boyu hediyeler dağıtıyoruz. Hem tribünden sevilen abiler, hem sanatçılar, hem eski efsane topçular, hepsini tek tek burada ağırlıyoruz. Şu andaki konuğumuz demeyelim, gerçi bizde program yapıyor ama Erdal Keleş merhaba, nasılsın?
Haftalar sonra geldik yani.
Evet, evet. İstersen onun da müjdesini ver. Bundan sonraki haftalarda devamlı beraber olacağız inşallah.
Devam beraberiz her hafta.
Bugün Erdal Keleş'le yapacağımız sohbette bir forma, imzalı forma, bir top ve 3 tane de tişört hediye edeceğiz. Sorunun ne zaman, hangi dakikada, nereden çıkacağını ben de bilmiyorum. Hangi soru çıkacağını da bilmiyorum. Erdal Keleş de bilmiyor. İnanın o derece samimiyiz. Güzel bir derbi maçı var pazar günü. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Şimdi şöyle süreç, Beşiktaş'ın süreci şöyle başladık. Zor bir süreçten geçtik. Herkes işte ortalarda bitirelim, ilk beşe girelim diyordu ama şu anda şampiyonluk potasına girdik ve o havaya da girdik. İnşallah Sergen de bu işi toparladı. Takım olarak da, taraftar olarak da, cami olarak da bir bütünlük sağlanmış durumda. İnşallah şampiyonluğa ipi göğüsleriz.
Evet. Nasıl bir maç bekliyorsun? Bazı kişilerin hakemlerle ilgili olumsuz düşünceleri var. Hani ben hep şunu tavsiye ediyorum. Pozitif enerjiyi birleştirip pozitif enerji gönderelim diye.
Yani senelerden beri biz hep şerefli ikinciliklerle yetindik. Hep böyle şerefli ikinciliklerle söyledik.
Evet.
Ama bu sene Sergen'in çok güzel röportajları, çok güzel savunmalarından kaynaklanan bir savunma sistemine geçtik. Ama bu da kamuoyunu ayaklandırdı. Bizim camiamızı da ayaklandırdı. Hiçbir zaman sorunları bir şekilde Sergen çözüyor. Takımda çözüyor.
Evet. Yani Sergen'in üslubunu nasıl buluyorsun? Kendine bir tarzı var yani.
Süper buluyorum. Süper buluyorum.
Çıkışları.
Beşiktaş'ı da güzel savunuyor.
Evet. Yani bizim taraftarın duygularına, hislerine tercüman oluyor diyebiliriz, değil mi?
Tercüman oluyor. Aynen aynen. Takımı, futbolculara tercüman oluyor, taraftarlara tercüman oluyor, yönetime tercüman oluyor. Her şeyi göğüslüyor.
Evet. Hemen mesajlar daha da yılmadan bir iki mesaj okuyayım. Buradan da görüyorum sana büyük sevgi ve saygı var. Erkan Akgüner bayraklar göndermiş Beşiktaş'la ilgili.
Çok selamlar.
Kartaliçe CK 1903 siyah beyaz göndermiş. Sami Aslan siyah beyaz devam diyor. Kartaliçe bir gün değil her gün Beşiktaş.
Aynen.
Şampiyon Beşiktaş. Gökhan Kahveci'den çok ilginç bir şey var. Ya kardeşlerim bir cevap vermeyin de formayı ben kazanayım. Ya yeminle sabah 9'dan beri telefon başına. İnşallah sana bilsek bitiyor verelim diyeceğim ama ben de bilmiyorum ne gelecek. O yüzden evet yayınımız başladı. Serhat Kayın Kırkağaç'tan Kartallar selamlar, gününüz kutlu olsun diyor. Tolga abi yönetim kurulu başkanımız Dünya Beşiktaşlar Günü'nü ve radyomuzun ikinci yaşını kutluyorum. Selamlar, iyi yayınlar dilemiş bize.
Çok selamlar Tolga Başkan.
Sağ olsun. İbrahim Uğur Koç, Erdal abi hoş geldin demiş.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
İsmail Çevik, Erdal abiyi özledik, iyi yayınlar. Evet, sana özlem var, artık yayınlarına kaldığın yerden devam edeceksin inşallah.
Vallahi ben de Beşiktaş camiasını özledim. Zaten hep içindeyiz.
Evet. Sami Aslan iyi yayınlar, hayırlı cumalar Erdal abi diyor. Caner de Souza, Erdal abi özledik seni. Erkan Akgüner, Tuzla'dan sevgiler, özledik diyor.
Çok selam herkese.
Sağ olsun. Evet, bir anda şey olduk. Evet. Gökhan Kahveci, abi ben kahvaltı ödülü kazandım ama İstanbul dışında yaşıyorum. Kahvaltı yerine forma veya saat kazansam <laughs> oluyor mu? Vallahi bilmiyorum, gün sonunda elimize ne kalır ama bu şey kalacak gibi değil. Gördüğünüz gibi yani sayısını ben bile bilmiyorum. Sağ olsunlar destekler için oldukça fazla forma, herhalde bir 100'e yakın tişört var, saatler var. Ya sucuk veriyoruz Cerit'ten, gömlek var, kravat var. Daha onlara bile sıra gelmedi bence.
Kendimiz bile almıyoruz.
Evet. Yani inanın öyle bir şey yok. İnanın demin bir soru geldi. Ben bile o sıra dışarıdaydım. Ben cevapladım. Ama ben bile herhalde 17.
Değil mi?
18. cevaplayabildim. İnternetten dolayı Beşiktaş semtinde Vodafone çekmiyor. O yüzden de biraz daha bir 10 saniye geriden izliyoruz biz Beşiktaş'ta. Semih Mengi önceki yayında kazandığım kahvaltıyı başka birisine verebilirsiniz demiş. Teşekkür ediyoruz. Taşkın Cerit, Erdal abim, Doğan abi yayınlar. Büyük Beşiktaş tarafına nice bir sistemim var. İnce bir sistemim var. Hala radyomuza abone sayısı çok az. Bugün 10.000 aboneyi aşmamız gerekir diye düşünüyorum. Ağzına sağlık diyelim. Sen ne düşünüyorsun?
Ağzına sağlık. İnşallah herkese bekliyoruz yayına.
Evet.
Lütfen abone olalım.
Yani ben anlamıyorum. Beşiktaş taraftarlarını tabii eleştirmek değil de ben de hani ince bir sistemde bulunayım. Ya kendilerinin sesini duyurabildikleri, özgürce konuşabildikleri, yani ağzına geldiğini söyledikleri ve bizim de okuduğumuz böyle bir başka platform yok.
Yok, hakikaten yok. Yani dünyada bir ilktir taraftar radyosu. Onu da biz yapıyoruz.
Evet.
Ne mutlu bizim Beşiktaş'a.
Yani maç idmanlardan basına açık idmanları tek canlı yayın biz veriyoruz. Bu hafta diğer spor kanalları da vermeye çalıştı ama geçen hafta tek başımıza biz verdik.
Aynen.
Gücümüz yettiğince her yere de yetişmeye çalışıyoruz.
Ya bu mücadelenin sonunda lütfen destek olalım.
Yani burada gerçekten 300-500 tane mesaj geliyor. Yayın sonrasındaki izlenme sayılarına bakıyorum. O kadar çok ama şeye dönüşte bakıştığımda %10 bir beğeni var. Yani neden yoruluyorlar mı? Parmaklarım yoruluyor, anlamıyorum.
İlmi Tek Şut iyi yayınlar Erdal abi demiş.
Teşekkür ederim.
Toprak Aşama milli takım kadrosu açıklanmış. Ne diyorsunuz hocam? Valla biz ona bakamadık. Gece sabaha kadar çalıştık.
Ben de bakamadım aynen.
Yani 4.45 falan yattığımızda bu organizasyonu yapmak için sabah da 7'den beri yine programdayız. Ama Rıdvan yok galiba, alınmamış. Herhalde onunla ilgili bir soru var.
Rıdvan
Galiba yok. Öyle yani buradan aldığım duyumlara göre bilmiyorum.
ama bir sakatlık geçirdi, belki ondan olabilir.
Belki biraz. Bence erken biraz. Bence şişirmeyelim de.
Aynen aynen. Daha genç kardeşimiz.
Biraz yavaş yavaş gitsin değil mi?
Yani
Yani yılların verdiği tecrübe olarak Erdal Keleş öyle diyor. Volkan Devrim selamlar, iyi yayınlar. Nice senelere inşallah. Ben de kazanalım, sabah 9'dan beri izliyorum.
Volkancığım Devrim
Evet öyle mi? Aa, bizim. Evet Erkan çok özledik Erdal Başkanı, Tuzla'dan sevgiler diyor.
Berlin. Çok selamlar.
Yiğit Aygül iyi yayınlar, semtimiz Boğaz'a karşı bu alemde Kral Çarşı. Güzel bir tekerleme olmuş. Mustafa Bakar Caner kadroda ama Rıdvan yok, oynamayan Dorukhan'ı almış. Yani daha iyi alsın, bizim için bizim oyuncular bize kalsın. Berke Gencer abi bu sucuk olayının her dediğinizde kahkaha atıyorum demiş. Sağ olsun Aydın Dernek Başkanımız
Cerit.
Cerit bize öyle bir katkıda bulundular.
Bizim Sado Gürbüz de gönderecekti. Gönderdi mi sucuk?
Göndermedi.
Ha, ona da buradan sitem ediyorum.
Onun evet, ondan bir şey gelmedi. Gelen hediyeler, değişik hediyeler geliyor. Onları da burada sizlerle paylaşmak istiyoruz. O yüzden Aydın Kartal Yuvası'nın hediyesi var. Uşak Kartal Yuvası'nın tişört hediyeleri var. Burada gördüğünüz gibi ambalaj halinde değiştirme kartı.
Ya Aydın, Uşak, buradaki bütün Beşiktaş derneklerine çok selam olsun.
Evet, onlar da Kartal Yuvaları desteği. Değiştirme kartları da var içlerinde. Hediyelerinizi de o şekilde alacaksınız. Bir yayındaki ödülleri kadın arkadaşlarıma öncelikle bir şekilde versek nasıl olur Özden abi demiş Deniz Güzel. Valla bayanlar bugün, daha doğrusu kadınlar bugün bayağı bir ödül kazandı gibi görüyorum ben de dışarıdan takip ettiğimde. Evet, Erdal Başkan ortaya üçlü çektir Kartal'a diye geliyor. Elif Sağar radyomuzun ikinci yılı kutlu olmuş. Elif teşekkürler. Sağ olsun. Arkadaşlar lütfen YouTube'dan takip edersiniz ve mesaj atarsanız teşekkür ediyorum. Murat Tüfekçibaşı, Erdal abi, Doğan abi Bursa'dan selamlar, teşekkürler. Sami Aslan radyomuzun ikinci yılı kutlu olsun. Bu ara muhteşem işler yapıyorsunuz. Elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz değil mi Erdal?
Aynen, aynen.
Yani bugünkü program için neler yaptığımızı bir açıklar mısın?
Ya bu emek yani gecesini gündüzünü ben şimdi kişileri saymayacağım, dernekleri saymayacağım.
Kimleri aradık? Ne videolar aldık?
Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ama burada çalışan, emek sarf eden bütün dostlarıma, kardeşlerime, özellikle Doğan'a, Tolga'ya, Cem'e, Özden'e, yani hepimiz, herkesinden eline sağlık.
Evet.
Evet, yani sizden eski efsane oyuncular olsun, sanatçılar olsun, onlardan video almak falan çok kolay bir iş değil.
Değil, değil.
Yani günler sürüyor. O videoları tekrar kestik, yaptık, kolajladık. Onları da size sunacağız. Çok güzel bir şekilde hazırladık. Biz amatörce kurduğumuz, taraftarın kurduğu, yani bu hiçbirimiz radyocu değildik Erdal. Öyle değil mi?
Yani amatörce kuruldu ama kendi kendine gelişiyor, kendi kendine büyüyecek.
Evet. Yani çok güzel yerlere geleceğimize inanıyorum.
Büyüyor da. Evet.
Çok da samimi söylüyorum bu konuyu. Çünkü şey yok. Bir de birleştirici bir unsuru var bu radyonun, farkındaysan.
Yani toparlayıcı bir konumumuz var bizim burada.
Evet.
Birleştirici ve toparlayıcı.
Evet.
Her zaman da böyle olmak zorunda.
Evet. Yani burada merak ettiğiniz, ismen sayabileceğiniz herkes burada yayına geliyor. İçtenlikle geliyor, samimiyetle geliyor. Çünkü kimsenin, her zaman söylediğimiz gibi, kimsenin tarafında ya da adamı değiliz. Yani biz Beşiktaşlıyız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, günümüz kutlu oluyor. Teşekkürler. Halil Köse Kırkağaç Kartallarından selamlar, iyi yayınlar.
Selamlar Ali'cim.
Evet, Serhat Abiş, iyi yayınlar. Dünya Beşiktaşlar Günü kutlu olsun.
Eyvallah Serhat.
Bekir Sami Özgül, iyi yayınlar Kartal Yürekliler demiş. Kara Kartal ben de diyor ve şu anda
Mario Gomez Beşiktaş formasıyla ilk golünü hangi takıma karşı atmıştır?
evet, ben de evet, sorumuz geldi ve biz kaldığımız yerden devam etmeye başlıyoruz tekrar. Evet, Mustafa Bakar, Caner, onu okuduk biz. Serhat Abiş iyi yayınları okuduk. Bekir Sami Özgül iyi yayınlar. Evet, cevaplar gelmeye başladı. Ben okumayayım onları. Çünkü kaldığımız yerden mesajları okurken göndersinler. İyi yayınlar dilerim. Günümüz kutlu olsun. Nice yıllara Yalova Kartallarından selamlar. Evet, cevaplar gelmeye başladı. Artık birazdan herhalde okusam da. Günkut Özer iyi yayınlar, selamlar herkese demiş. Günkut da bizim Belgrad'dan tanırsın.
Evet evet, çok selamlar.
İki kardeş, babaları şeydir. Erkan Akpınar diyor ki Erdal Başkan'dan bir hatıra atkısı hediye ederse sevinirim.
Olur, neden olmasın?
Hilmi Tekşut, Erdal abi şampiyon olursak bayram tatiline denk gelecek, nasıl kutlama yapacağız? Sokağa çıkma yasağı olur demiş. Valla deleriz herhalde o şey değil mi?
Beşiktaş taraftarı yolunu bulur.
Evet. Sarper Sönmez.
Her şeyin bir kolayı vardır.
Evet. Selamlar, sevgiler Erdal Başkan'a da çok selam. Hayatta Beşiktaş demiş. Sağ olsun.
Aleyküm selam. Bizden de çok selamlar herkese.
Evet.
Toprak aşamada güzel bir şey. Abi sucuğu kazanan deve yola bağışlasın. Deve sucuk sever mi bilmem ama çarşı depo için güzel olur diyor. Sağ olsun bir önceki programda da Levent Yütek onlara yarınki yemek şeyini söyledi. Buradan da yemek gönderecekler.
Dün de Fransa'dan bir kardeşimiz geldi. Mevlüt.
Buğra abi radyonun telefon uygulaması ne zaman gelecek diyor. Valla biz çok amatörce dönüyoruz. Oraya kadar şu anda gücümüze, aplikasyondan bahsediyorsan oraya bizim daha gücümüz yetmez. Şu anda YouTube üzerinden girip seyredip evet.
Toparlama aşamasındayız. İnşallah o seviyede geleceğiz.
Geleceğiz tabii. Hazırlıkları yaptık ama mesela Apple'da yapmak için belli bir para lazım. Öbür Samsung'da, Android'de yapabiliyorsun. Ama biz ikisini birden yapalım istiyoruz.
Evet.
Biz o kadar çok yerde kulvarda bu işi götürmeye çalışıyoruz ki o yüzden de yani elimizden gelen en iyisini yapıyoruz en kısa zaman. Ufuk Gönül iyi yayınlar. Abiler iyi yayınlar, hayırlı cumalar diyor Hollanda.
Çok selamlar Hollanda'ya.
Gökhan Kahveci Beşiktaş'tan Dorukhan ve Cenk var. Ümit milli takımda 5 oyuncumuz var. Rıdvan ve Ersin de Ümit milli takımda demiş. Tamam demek ki almış yani.
Evet, tamam.
Çiğdem Güneysu. Onlara da Güneysu ailesine selamlar.
Selamlar Çiğdem ailesine.
Evet, Dünya Beşiktaşlar günümüz kutlu olsun. İyi yayınlar abilerim demiş. Sağ olsun. Selamlar, iyi yayınlar Sami Aslan amigo. Evet, bakalım neler var başka. Onları okuduk. Onları da okuduk. Buradan okuyamadım, atladım. Evet, cevaplar geliyor. Ben artık gelmiştir doğru cevap diye söylüyorum. Başakşehir, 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 Başakşehir diye gelmiş. Bir tane Eskişehir Spor gördüm. Evet. Dorukhan Cenk, Büyük Beşiktaş ailesinin günü kutlu olsun demiş Cuma Ali Kahveci. Evet, milli takımda olanlar söylüyor. Değişik sorular, değişik cevaplar geldi. Evet. Ben bu arada şey söyleyeyim sana. Fenerbahçe maçı için yani nasıl bir kadroyla çıkar? Kadroyu bozar mı?
Kadroyu bozmaz gibi geliyor. <coughs> Yani şu 4-5 haftadır oynadığımız iskelet kadroyla çıkarız. Belki bir iki tane değişiklik olabilir. O da sarı kart veya sakatlıklara göre değişiklikler olabilir. Ama şu iskeleti bozmamak lazım.
Öyle mi? Doğru söylüyorsun.
Özellikle Rose, Gazal, Atiba bu üçlünün iskeleti tamamdır.
Değil mi? Bu haftaki canlı yayında da Nevzat Demir'den verdiğimizde Atiba açıklamada bulundu. Bunu da geri dönerek seyredebiliyorsunuz programlarımızı. Bu yayını mesela kaçırdık ya da yarısından başlayanlar yayın bittikten hemen bir dakika içinde tekrarını seyredebiliyorlar. İlerleyen günlerde de geçmiş programları seyredebiliyorlar.
Ya benim izlediğim senelerden beri, yani şu 30-40 senedir seyrettiğim en savaşçı futbol takımı diyebilirim.
Değil mi?
Savaşçı.
Evet.
Hani Sergen'in bahsettiği gibi savaşacağız, kazanacağız.
Evet.
Yani bu iskelet çok güzel.
Takımda bir ruh var ama birlik var.
Takımda bir ruh var, birlik var. Zaten bir gol atıyoruz 2-0'dan sonra gene saldırıyor.
Evet.
Yani geri çekilme yok.
Yok. Ya istediği rakamı alıyor yani. İstediği skoru buluyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ve şeyi de çok önemli. Oyuncular birbirine destekleri çok güzel. Sevinçleri, gollerdeki o sevinçler, hani sevinç yumağı çok güzel.
Sevinç Yumağı çok iyi. Atıyorum bir itiş kakış oluyor rakip takımla.
Evet.
Hemen bizimkiler üşüşüyor.
Geliyor. Evet.
Yani bu ruhu da birkaç senedir, 10 senedir yaşamadık.
Yaşamıyorduk. 10 senedir böyle bir gap vardı arada. Boşluk vardı.
Aynen, aynen.
Evet. Bu arada gelen mesajlardan Melih Makal Tarsus'tan selamlar demiş. Bursa Spor diyen var.
Aleykümselam.
Bir Bursa Spor diyen daha var. Bana ama şeyin cevapları ve bilenlerin cevapları, kazananların cevapları geldi. Başakşehir çok. İstanbul Belediye yazmış Les Ferdinand. <laughs> O zamanlar İstanbul Belediye miydi acaba? Serhat Kayın Kasımpaşa demiş. Evet. Valla kısa kısa yazıyorlar. Herhalde hızlı atabilmek için. Evet. Mersin diyen var. Belediye Spor. Vallahi maşallah. Ahmet Göktaş Hollanda Başakşehir demiş. Ben bildim bu sefer vallahi saymam diyor Berke Gencer. Evet, Berke Gencer.
Çoğunluk Başakşehir mi çıkıyor?
Berke Gencer, evet, önümdeki listede adın var. Başakşehir, Lokomotiv Moskova, Başakşehir, Bursa, doğru Başakşehir diyorlar. İsmail Çevik demiş ki antrenmanlardan haber var mı? Rıdvan mı N'Sakala mı? Bence N'Sakala ile oynayacak.
Skala bence daha iyi fiziken.
Bence de. Rıdvan bu sakatlık sonrası bir 3 hafta birazcık tekliyor.
Biraz tekledi, evet.
Evet, o yüzden ama o bizim için
Yani ben Skala şu örneği verebilirim. Mesela Wellington'la hepimiz itiraz ediyorduk veya işte eleştiriyorduk ama Wellington şu anda çok iyi formda.
evet. Evet. Şu anda da hemen cevabı geliyor. Cevap geldikten sonra da biz kazananlara hemen buradan okuyacağız.
Evet, cevabı bekleyelim.
Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi. Sizlere Mario Gomez Beşiktaş formasıyla ilk golünü hangi takıma karşı atmıştı diye sormuştuk. Doğru cevap ise Başakşehir.
Başakşehir ben de.
Evet, Başakşehir cevabı geldi. Buradan da Wolfsburg Kartallarına Tolga Elagöz'e sevgiler gönderiyoruz. Çok da güzel bir soru sordu. Evet. Hemen başka mesajlar da var. Onlar soru neydi diye soranlar var. Cevabı verdik. Artık sorunun çok bir önemi kalmadı. Evet.
Hakikaten ama soruyu da söyleyelim ki insanlar da bilsin. Sonra da cevabı.
Soruyu mu tekrarlayalım?
Tabii.
Tamam. Soruyu bir daha tekrarlayalım o zaman. İyi dinleyin. Sorumuz buydu.
Mario Gomez Beşiktaş formasıyla ilk golünü hangi takıma karşı atmıştır?
Mario Gomez evet, ilk attığı Beşiktaş formasıyla ilk attığı golü sorduk.
Gomez'in ilk attığı golü soruyor değil mi?
Mario Gomez'in tamam.
Ben de buradan bir soru sorayım. Ama onu bilmiyorum. Belki şimdiki nesil bilir mi bilmez mi bilmiyorum. Ferdinand'ın ilk attığı gol.
Hadi bakalım bir soru. Bu soruya karşılık mesela bir tişört verebiliriz.
Evet, bir tişört verebiliriz.
Böyle bir soruya.
Les Ferdinand'ın ilk attığı gol.
Evet. Evet, buradan da öyle deyince hemen ben başka bir espride bulunayım. Geçen sene 11. ayda, yani 2019'un 11. ayı, ya 11 ya 12. ayda Wolverhampton maçına Erdal Keleş'le beraber gittik. Londra'da da Les Ferdinand'la söyleşimiz var.
Aynen.
Geriye dönün ve seyredin onu. Çok da güzeldir.
Hatta o söyleyişi bir gün Hayatta Beşiktaş Radyo'da bir videoda yayınlayalım.
O video yayında zaten.
Öyle mi?
Tabii. İsteyen şimdi geriye gidip seyredebiliyor.
Onu bir lütfen seyredin. Walsh da vardı ama orada.
Cevaplar geldi. Abi nasılsın arkasından Bodrum'dan hemen gelmeye başladı. Fener, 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 Konya. Ferdinand Konya'ya attı. Fenerbahçe'ye, Fener'e, Sarıyer'e, Konya'ya mesajlar akmaya başladı. Yine Konya'ya attı Ferdinand diye. Vallahi biliyorlar, helal olsun.
Helal olsun valla.
Evet.
Konya çoğunlukta değil mi şu anda?
Yani şu anda Fener Konya peş peşe gidiyor. Newcastle Türkiye'den gelmiş Fener.
Aynen.
Ondan sonra Fenerbahçe.
Queen's Park'tan geldi.
Evet. Yani şey olarak Queen's Park'tan geldi de mesaj rumuzuydu o benim demin okuduğum.
Ha, öyle mi? Tamam.
Eskişehirspor cevabı geldi. İki tane. İki tane Eskişehir bir anda geldi. Bir Sarıyer var. Yaklaşık 5, 6, 7 bayağı.
Ya da şöyle sorumu şöyle düzelteyim.
Bak ona göre sor. Şurada bak bir cevap geldi. Sen bunu mu soracaksın? Bir aşağı edelim. Şu. Sorun bu muydu? Skoru mu soracaktın?
Aynen, skoru soracaktım.
<laughs> Ama sen sormadan geldi skor.
Geldi geldi cevabı geldi.
Bodrum'dan bir arkadaşımız cevabı verdi bile. O yüzden dedim sorma diye. Çünkü cevap önceden geldi.
Aynen.
Evet, doğru cevap Eskişehirspor diyen var. Sonra Newcastle'da efsane oldu diye Ferdinand Beşiktaş'tan İngiltere'ye dönünce, onu çok iyi biliyoruz Newcastle'da.
Dönünce aynen doğru. Bir sezon oynadı zaten bizde.
Evet. Evet. Newcastle Türkiye ve Les Ferdinand 10 diyor. Melike Laçin 2-1-21 diyor ya da 2-1 bilemiyorum ne diyor ve bitiriyoruz. Evet. Şöyle söyleyelim. Canan Yıldız forma kazandı bizden. Canan Hanım da bütün programları izliyor yani. Semih Timur top kazandı. Bunlar imzalı. Caner De Souza tişört kazandı. Berke Gencer tişört kazandı. Kerem Daşdemir tişört kazandı. Erdal'ın sorduğu sorunun cevabı, sen söyle istersen cevabını da.
İlk golü mü diyeyim ben yoksa Fener'e attığı golü mü?
Les Ferdinand'ın ilk golünü sordun çünkü.
İlk golü benim bildiğim Konya.
Evet. O zaman Konya ilk diyene de bir tişört yazıyoruz. Buradan önümüze düşen şeye de Konya olarak. Ama çünkü iddia eden de var. Diyor ki Eskişehir diyen var. Bilemiyorum ben.
Şöyle, hayır, bir kupa maçı var, lig maçı var.
Biz bir kontrol edelim mi onu?
Onu da karıştırmış olabilirler.
Evet. Gökhan Kahveci. Öyle mi?
Cem'in
Evet. Hakkınızı helal edin. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet.
yayında kısa bir şey oldu, problem oldu. Bugün çok yoğunluğumuz vardı. Sağ olsun Cem kardeşimiz, emekçilerimize burada. Çok mücadele ediyorlar, çok çalışıyorlar. Buradan Beşiktaş'ımızın nice senelerine, nice şampiyonluklarımıza, Hayatta Beşiktaş Radyo'nun da nice nice seneler olsun inşallah. Herkese iyi günler.
Evet, okuyamadığımız mesajlar için hakkınızı helal edin. Bizim bugünkü hızımıza ne internet dayanıyor, ne elektrikler dayanıyor, sistem de dayanmıyor. O yüzden Cem, Erdal Keleş'in sorduğu soruyu da kontrol edelim ilerleyen dakikalarda.
Aynen.
Sonra buraya geri dönüp ilk kazananı söyleyelim. Çünkü değişik değişik isimler geliyor. O yüzden de herkese teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Bizden hemen sonra Şafak Malatya bizlerle beraber. O da buradan stüdyomuzdan yayın yapacak. Beşiktaş hakkında bayağı oldukça bilgili bir spor yazarı diyelim. Teşekkür ediyoruz. Erdal, ayaklarına sağlık.
Herkese teşekkürler. İyi günler.
Artık haftaya seni görmek istiyoruz.
Tamamdır.
Peki. Kalın sağlıcakla.